Alya ne yapıyorsun? Alya, Alya.
Bebeklerim cezalı. Hiç kitap oturmuyorlar diye kitap okudular.
Kitap mı okutuyorsun bunlara? Allah'ım ne yaptın buraları böyle Alya? Buraları her yerini dağıtmışsın. Allah'ım sen ne yapıyorsun peki? Elindeki ne? Elindeki bebekler için, bebekler için bunu sürüyor musun sen? Sür bakalım bir koş. Allah'ım Allah'ım. Peki Alya bunlara ne verdin sen? Kitap mı verdin ellerine?
Evet.
Hepsine ceza vermiş, kitap okuyacaklarmış Alya. İkiz bebeklere, çilek kız, tontoş, ayıcıklarımız, koca ayı, Barbie'ler uyuyor, anne Barbie ve ya kızları. Peki sen? Sen okudun mu?
Oturdum.
Ne okudun? Hangi kitabı okudun? Söyle bakalım. Göster bana.
Robot kitabı.
Hangi robot kitabı değil, o Gezeri'nin kitabıymış Alya. O çok güzel bir kitap. Başka hangi kitap okudun Alya?
Ben bunu okudum.
Uh-oh.
Ben biliyorum hangi kitap okuduğunu. Göstereyim mi? Tontiş'in okuduğu kitabı. Gezgin Pengi okumuştuk. Hatırladın mı Alya?
Dedim kanki.
Gezgin Pengi okumuştuk ve çok güzeldi. Kedicik de arada kalmış. Kediciye neden kitap vermedin Alya?
Çünkü o cezalı değil. Çünkü o cezalı değil.
Tamam bağırma bağırma. Tamam mı? Elindeki ne?
Uh-oh.
Alya bak, bir dakika gösterelim. Alya'nın Barbie Girl'lı anahtarlı arkadaşlar, bu sürpriz yumurtada çıktı değil mi Alya?
Evet, Barbie'li sürpriz yumurtadan hem de.
Evet, Alya Barbie'li sürpriz yumurta almıştı. Onda çıktı. Peki bunlar ne yapıyor bunlar burada? Ne yapıyorsun anne Barbie? İyiyim. Oturuyorum. Kızların uyanmasını bekliyorum diyor. Ne yapacakmış bu kızlar uyanınca? Sanırım saçlarını tarayacak. Tarağını yanına almış. Bakın arkadaşlar. Diyor ki kızlar uyansın saçlarını tarayalım diyor.
Aa, bu ne kitabı?
No, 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 no.
Alya o çok güzel bir kitap.
Bu?
Kül Kedisi. İster misin sana onu okuyayım?
Otur bakalım.
Tamam. Eğer Alya şimdi okumayayım. Arkadaşlar bizleri beğenip kanalımıza abone olursanız diğer videoda size daha renkli kitaplar ve Kül Kedisi masalını okuyacağım size. Tamam mı Alya?
Türkiye'de tarağından hemen koşmuş. Niye biliyor musunuz? Çünkü bir tane araba dolmadan hatırlamış bir şeyi hemen koşmuş. Ayakkabısı çıkmış bakın.
Aa, evet, Kül Kedisi'nin ayakkabısı çıkmıştı. Doğru. Ama ben onu sana anlatırım. Hem de dinlersin, tamam mı Alya?
Tamam. Ben bu...
Aa, anne Barbie diyor, bebekler uyandı diyor. Alya sen yardım et hadi.
Bakayım.
Hadi anne Barbie'ye yardım et. Onlara da hikaye okuyacağız ya, saçlarını.
Yüzüme ne oldu?
Ne yaptın bunun yüzünü?
Ben yapmadım.
Kim yaptı peki?
Bilmiyorum.
Kocayı sen mi yaptın yoksa?
Evet ben yaptım. Ne oldu?
Kocayı zarar verme bebeklerimize. Peki hadi bakalım saçlarını tara Alya. Anne Barbie saçlarını taramamızı istiyor.
Ben saçlarımı taramayacağım.
Anne Barbie.
Anne masal okuyalım mı?
Anne Barbie ne yapmamızı istersin?
Masal okusunlar.
Masal okuyun diyor bak.
O zaman gel bakalım.
Alya salıncağa da bindirelim bunları birazdan, tamam mı?
Tamam. Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Kül Kedisi masalını okuyayım mı size?
Kül Kedisi masalı biraz uzun ama ben başka bir vakit okuyalım, videoya çekelim Kül Kedisi. Bak Alya çok uzun.
Ben okuyacağım, bana ne?
Ne yapacaksın Alya? Hadi bakalım. Karar ver.
Kitapları toplayıp bebeklerimle dans edeceğim.
Hadi topla o zaman, dans edeceğiz arkadaşlar. Kitapları toplayacağız, dans edeceğiz. Topla bakalım, topla topla topla. Sakın kaybetme hiçbirini, tamam mı? Çabuk şu bebeklerden de al. Ayıcık Monmo'dan al. Diğer bebeklerden al. Allah'ım bak bu kitap da çok güzelmiş. Kertenkele peşinde. Tamam hadi hızlı ol bakalım, dans edeceksen. Çabuk ol. Hızlı hızlı toplasana Alya.
Tamam.
Seni bekliyoruz. Yardımcı olayım Alya arkadaşlar. Yoksa Alya çok yavaş. Bir saat bekleyeceğiz Alya'nın kitap toplamasını.
No, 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 no. Pencereyi bana ver.
Al bakalım, koy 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 koy. Tüm kitapları koy. Diğerlerini de al. Bak orada da var. Hepsini koy.
Tamam.
Oh, çok güzel oldular.
Bu ne kitabı?
O da bitmeyen macera. Bir kedim bile yok. Çok güzelmiş. Hadi bakalım Alya ya. Hadi hadi, heyecanlanıyorum. Nasıl dans edeceksin acaba?
Ben de.
Hadi bakalım Alya, az kaldı.
Bu çalıştıraydı bayram.
Evet ve bitirdi kitapları Alya. Alya bir dakika. Küçük Barbie yerine yatıralım. Küçük Barbie yerinde yatsın. Hadi bakalım. Ne yapacaksın şimdi onları?
Alacağım.
Kaldıramıyor, kaldıramıyor. Oo, Alya devrilecek. Devrilecek sakın.
Ya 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 ya.
Kız. Ne yaptın sen Alya? Ama Alya biz bunları şimdi topladık daha. Ama hayatım bunları şimdi topladık. Çabuk kitaplara zarar verme, kaldıralım. Hadi. Ne yapıyorsun? Allah seni ne yapmaya, ben yardım edeyim. Yoksa bu kız kafayı yiyecek arkadaşlar. Hepsini dağıttı, görüyor musunuz kitapların? Bakın ne güzel kitapları var. Kitap okumuyor. Hepsini dağıtmış.
Ben Türk kedisiyle nasıl bir şey okuyacaktım?
Bakın. Bakın. Ama sen hepsini dağıttın kitapların. Çabuk topla, çabuk. Çabuk çabuk, kızıyorum. Her yeri dağıttık. Ben anne Barbie ile küçük Barbie ile oyunlar oynayacağım.
Ne?
Sen orada bekle.
Niye?
Ama sen yani sana
Sen oyun oyna da.
sen cezalısın. Çabuk onları topla, ben anne Barbie.
Zaten oyun oynayan kişiler tembel olur.
Kitap okuyan kızlar zeki olur.
Aa evet doğrudur. Kitap okuyan kızlar zeki olur arkadaşlar.
Bir de çalışkan olursa zeki oluruz. Sen oyun oynuyorsun.
Evet doğru. Tamam tamam hadi bekliyorum. Hadi tamam. Ben de bir tane kepçe buldum arkadaşlar. Bununla küçük Barbie'leri gezdireceğim. Buraya koyacağım. Düşmeden gezdirmek istiyorum. Anne Barbie'yi de buraya tutturalım kepçenin. Anne Barbie de gezsin. Anne Barbie çok sıkıldı bizim evde dura dura. Ona yeni bir arkadaş alacağım arkadaşlar. Çünkü sıkılıyor.
Ben topladım.
Yeni Barbie de tatile çıkmış zaten. Bir tane Barbie daha vardı bizim. Binemedi. Anne Barbie sığmıyor bile.
Bir şeyleyeceğim. Arkadaşlar dün atayım.
Hayır. Ali hayır sakın atma bak. Bir daha sen toplarsın. Bir daha toplarsın. Çabuk götür masanın üzerine koy. Şuraya koy çabuk çabuk çabuk. Götür masanın üstüne koy. Çabuk. Ya yine atacağım diyor. Hadi gel şu Barbie'ler sıkılmış biraz gezdirelim. Barbie'ler siz ne geziyorsunuz?
Arkadaşlar ne buldum bakın.
Aa, devrildi vallahi. Getir göster bakalım o ne? Aa, bakın arkadaşlar bu da nazar boncuklu bileklik.
Artık bana olmuyor. Artık bana olmuyor.
Neden?
Çünkü bakın böyle düşüyor.
Bolar.
Düşünce düşüyor.
Ha, bolarmış demek ki. Bol olmuş anne.
Bakın. Bakın.
Aa, evet bakın düşüyor. Tamam hadi gel artık anne oyun oynayacağız. Küçük Barbie'leri gezdireceğiz. Yakala. Aa, Barbie düştü. Alya gel gel gel. Dans ediyor arkadaşlar, beni dinlemiyor ya. Ama biz evcilik oynayacaktık Alya.
Tamam.
Evcilik oynarken dans edelim dedin. Hemen kalktın ayağa. Kitapları attın. Olmaz ki böyle ama.
Tamam. Arkadaşlar size bir şarkı söyleyeyim mi? Yerinde dur. O seni bulur ya. Biri olur. Elleri olur ya. Caddede dur. O seni bulur ya. Vay vay vay. Değil mi tatlım? Hoş geldin. Oturun şöyle. Tut orada şöyle.
Vay. Vay, alkışlıyoruz arkadaşlar. Alya çok güzel bir şarkı söyledi. Bir de balerin ol.
Toto şarkısı ne?
Bir de balerin ol. Balerini göster bize bir de. Oo, bakın. Bakın. Oo. Teşekkür ederiz.
Bana şöyle de olur değil mi?
Teşekkür. Evet, teşekkür ederim.
Ayağınıza tek duyuyorsunuz ben.
Evet, doğrudur. Teşekkür ediyoruz. Hadi gel bakalım, gel. Çabuk çabuk şunların yanına.
Dans ede daldım.
Dansa daldın. Yine dansa daldın. Unuttun Barbie'leri ya. Bu Barbie'leri değişiklik yapalım. Bunlar diyor ki biz çok sıkıldık. Biraz bizi gezdirir misiniz diyor.
Ben oyunu biliyorum. Ejderha binsinler.
Ejderhaya mı binsinler? Ay korkarlar ejderhadan.
Şuradaki ejderha var ya.
Ejderha nasıl ses yapıyor ejderha? Ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım?
Bir dahaki videoda ejderhaya bindirelim Barbie'leri, tamam mı?
Tamam.
Bizim kanalımıza abone olsunlar. Bir dahaki videoda biz de ejderha ile video çekelim, tamam mı Alya?
Tamam ama hadi evcilik
Bakalım kimler bizi izleyecek.
Uh-oh.
oynayalım, ben bir şey getireyim.
Hayır hayır, gel buraya.
Niye?
Hayır. Burada oynamaya devam et.
Evcilik
Onları karıştırma. Bir sürü oyuncak koymuşsun. Bak buraya hepsi dağılmış. Bunlarla oyna. Şu kepçeyi al da gez hadi bununla.
kepçeyle nasıl dedeciğim?
Barbie'leri gezdireceksin Alya. Böyle Barbie'leri.
Evcilik böyle mi olur?
Barbie'leri gezdireceksin.
Tam yanında üstüne işte.
Tamam, sen başka mı oyun oynamak istiyorsun artık?
Hı.
Tamam o zaman başka oyun oynayacağız arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.
Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Sizleri seviyoruz.
Görüşürüz.